Aç mısın? Zıkkımlanacak bir şey mi arıyorsun? Al da zıkkımlan. Ökkeş salça tam ağzınıza layık. Ekmeğin üstüne sür. Ya da cami hocasına hediye et. Canın sıkıldı, kafana sür. Ökkeş salça size güç verecek.
Ökkeş salça şimdi B101 raflarında.
Hava ne güzel ya. Çok iyi hava lan. Ya geldi bunlar da bir abi bekleyin durun. Tadını çıkarıyoruz ya. Başladılar gene ya. Aa, bunlar da gidiyor bizim adamlar. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Gitsinler bakın da. Bıktım bunlardan ya. Lan ne oluyor oğlum? Ben ne bileyim ne oluyor. Üf üf. Of of ya. Ne oluyor yine ya? Ha, bizim tuvaletler gelmiş.
Top top yes yes. Sizler mi? Bunlar mı? Alın lan. Lan yandık. Piu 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 piu.
Hayır hayır. Olamaz lan. Olamaz mini Juggernaut. Bizi gördü. Kaç kaç kaç, kapat kapıyı kapat. Gelmesinler hemen. Hadi bakalım. Gelecek. Lan. Ne oluyor oğlum? Lan adam oradan geldi lan. Al lan. Aha. Lan.
Sizi bıktım ya. Gereksizsiniz oğlum bu dünyada. Bu dünya bizim olmalı. Biz G-Man için geldik. Haha, sen öleceksin. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Lan. Lan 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 oğlum. Gel buraya. Kafam. Hayır, hayır, hayır. Kafam.
Ah, sigara da güzel. Sigara şey telif yeriz lan, telif yedim. Ne oluyor oğlum yine ya? Kaçmalıyız bence.
Kel kafalar sessiz olun.
Sınırlandırmayla gidiyoruz.
Abla sen bilirsin. Oğlum gideyim içine ben de şunu gidelim ya. Eve dönek. İyi olur. Lan ne oluyor oğlum, canım sıkıldı bunlardan lan. Aa, sensin demek ki. Hı? Hayır hayır olamaz. Canım kardeşim. Oh be geldim. İyiyim ya. Gidelim hadi kel kafa. Oğlum bıktım senin kel kafanın da ya. Sensin lan. Ne oluyor oğlum? Aa, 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 göremiyorum, göremiyorum. Biri beni kurtarsın. Acil abi kurtarın beni. Aa, ha, görüyorum. Ah, kurtardılar beni. Gel kardeşim. Sağ ol ya. Ehe. Ah, ne var? İyi de bak. Ya büyür git sen de.